Arkadaşlar kaldığımız bölümden devam edemiyoruz. Ben biraz ne biraz ya en son tetikteydik. Şimdi tralalı tralalıdayız. <clears throat> Bekle lan, bundan bir şeyler var mı? Yok.
Strawberrelli Flamingelli.
Of. Aslında bir video çekmiştim. Maalesef bir video çektim ama onu atamadım. Çünkü gitti. Bugün saat on, on, on üç saat sonra bir daha güncelleme gelecek ve güncellemede ne olacak mı? Canlı yayın açacağım. İlk canlı yayınım. Öğreneceğim. Videolardan bakacağım. Ve canlı yayın açacağım. Canlı canlı. Canlı canlı bu etkinliğe bakacağız. Ee, bu karakteri neden yaptın derseniz eskiden çok seviyordum oynamayı. Bak bunları almayı deniyoruz. Deneriz. Ee, sizlerle beraber bugün canlı yayın açacağız. Canlı yayından sonra size etkinlikte topladığım bütün petleri vereceğim. Yani isterseniz vereceğim. Bazıları
Toiletto Focaccino.
Ona, evet, doğru. Ya bana pet şu an lazım değil aslında. Rabbit için bir T lazım da. Onu da etkinlikte yaparız inşallah. Ve tralala tralala konuşamadığım bir şey pet.
Toiletto Focaccino.
Bir pet. Ya onlar havada ya, ben de on rabbit'im. He, on rabbit'im bu arada. On rabbit olduğunu şurada yazıyor bak. Nasıl gösterebilirim? Burada kalem var mı lan? Arkadaşlar kalemle gösterecektim şurayı. Bu da on iki yazıyor. Ya gözüm okuyamıyorum. Pardon. Arkadan ses gelebilir. Annem telefonla konuşuyor. Bugün misafir gelecek. Misafir geldiğinde videomuzu kapatacağım. Maalesef şu an uzun olabilir. Olsun. Server mı değiştirsek ya? Hadi size oyun seçecek. Ben kalem ayarlayacağım sizlere. Siz merak etmeyin. Biraz bekleyeceğiz arkadaşlar şu an. Bekliyoruz. Heh, geldik. Ne oynasak ne oynasak ne oynasak. Az önce bunu çekmiştim. Ama ama kodumun şeyi şey yapmadığı için, çekmediği için yapamadık. Hani hep ondan. Acaba ne oynasak? Şimdi ben bir düşüneyim, düşüneyim, düşüneyim. Uzun zamandır video gelmiyor çünkü video fikrim yok. Tek bu. Yani çekeceğim, oynamış, işimiz çıkıyor, her şey oldu. Ve bugün çekeceğim. Çünkü artık okullar başladığı için çok çekemiyorum.
Allah Allah, ne oynasak desem bir şey oynayabiliriz aslında, bekle. Uf. Bak, bu biraz yetiştir oynuyordum. Aha, bunu oynayacağız sizlerle beraber. Elimizi ısıtacağız. İlk bir videom on beş dakika olmuştu. Bu da üç dakikası var. Girdik. Evet. En son bunu oynuyordum. Direkt başlamışlar kavgaya. Kavgaya. He, kavga. Benim oyunum biraz geç yükleniyor. Sorun olmazsa oynayabilir miyim? Ya beni sansanız ama ama. Çık git ananın amını sikerim seni buradan. Orası çocuğu. Orası çocuğu. Kavga başladı. Kavga bak. Bana da vurduruyor bak şimdi. Ayıp oldu. Git alış bam. Hoppala. Ya en sevdiğim. Ya şu karakter var ya, bir tutturduğumuzda zaten yarım saat tutturabiliyoruz. Çünkü arkadaşlar geldim. Annem odaya girdi. Ne yapayım? Video çekeyim dedim. Hadi sıçrayacağız. Bir dakika, bir dakika. Şimdi video çekmeye devam. Adamı ben her zaman seviyorum. Arkadaşlar geri geldim. Biraz kapatmış olabilirim. Öldüm. Doğruyu söylemek gerekirse. Ama yine öleceğim bak. Ya oyunum kasıyor bir yandan da. İnternet bok gibi. İnternetim hakikaten bok gibi. Ana, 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 bunu bilenler bir aşağı. Bunu tadını bilenler bir aşağı hakikaten yani. Like atma çok değil olsa bunları pişti. O sukununa yani çarpıcık abim. Şimdi daha çok yapıyor ama. Ben ben ha ha. Bu karakteri bilenler bilir. Bilir. Kaç oğlum, kaç oğlum, bundan çok kaç kaç. Daha da dövüşüyorum ha. Dayak yeme fonksiyonu var herhalde. Bam bam bam. Öleceğim, öldüm öldüm öldüm. Ölmedim. Aha ölmemişim. Öldüm ya. Aha öldüm. Kafam kül oldu. Önceki karakterim de güzeldi ama bu daha güzel gibi. Güzel gibi.
Ban yemeyeceğim inşallah YouTube'dan. Terörünü neyse. Çok kişi küfür ediyor burada. Ama roblox arkadaşlar gibi duydum. Ben ben bilmiyorum. Ama bilgisini vereyim. iki bin yirmi altıda açılıyor. Bir yılımız daha var. Arkadaşlar bir yılımız daha var. Ama ben nasıl ben nasıl oynuyorum. Zaten tabletim olmuyor. Ananın amını sikeyim. Ben haklıyım. Kaçıncı sınıftasınız? Söylemem ama mezar ama. Abi sen için ben sana çok güzel. Ben yarraklarım size ne ya? Sünnet ne sünnet var mı? Sünnet yok. Ne söylemek? Abi abi sınıftan dersiniz sizi. Tövbe estağfurullah. Birazdan da. Oğlum daha yedi dakika olmuş ya maşallah. Keşke bilmiyorum ha. Hmm. Bana ben neden böyle hep öyle oluyorum. Vuramıyorum amına koyayım ya, bu nasıl iş ya? O nasıl bir özellik lan? Ben de merak ettim. Düşün bozulmuş da olabilir. Hadi yallah. En sevdiğim, en sevdiğim. En sevdiğim. Allah en sevdiğim, en sevdiğim, en sevdiğim. Ya sokarım seni. Konu has siktir. Arkadaşlar selamünaleyküm. Şimdi çıkıyoruz oyundan. Niye? Şimdi bundan dolandıracağız bak bunu. İzleyin. İzleyin. Çok izleyin. Dolandırma bundan bir şey kopartmıştım. Ya ben neden hep birinci sıradayım? Amına koyayım. Pardon.
Şimdi ne oynasak şimdi ben. Ne oynasak lan? Gecenin nihai testi. Biz de test ettik. Hayatta kal. Hmm, güzel oyundur bak şimdi güzeldir mi? Geldi mi? Resme hiç girmek istemiyorum da korkuya girebiliriz bak dost falan. Adam diye korkuyormuşum. Anana hiçbir şey yok. Buna giriyoruz, buna giriyoruz gibi. Aa, ben bunu oynadım lan. Daha önce oynadım da bu çok eğlenceli. Ezo gibi mi? Ezogun, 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 Ezogoli. Ezogoli. Ya ben ne alaka amına koyayım? Ben ne alaka ya? Ben ne alaka amına koyayım? Orospu çocukları ya. Orospu ne ya? Orospu. Hepsi de tam bir orospu. Hmm, Abi siktir edin ya. Ben olmak istemiyorum ki ya. Ben olmak istemiyordum. Ben kaçmak istiyordum ya. Ya of amına koyayım ya. Ay. Ay. Katıldık, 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 katıldık. İkinci sıraya düşmeyeceğim. Oo, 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 oo. Arkadan bir de yüzük açıyormuşum. Beş kişi burada. Benim videomu zaten beş on beş kişi falan izliyor. Şimdi de canlı yayın açarım. Açarım, açarım. Giderim para bekliyorum. Ne? Ne böyle böyle böyle. Koş oğlum, koş oğlum, koş oğlum, koş oğlum, koş. Koş. Koş, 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 koş. O be bu zor mu? Bunu, bunu ne zaman geldi? Ya, ya ananızın amına böyle bir tanesini ben bak, hepsine bastım. Abi ben bunları daha önce kullanmıştım, hatırladım ya. Ay.
Misafir beklerken video çekme keyfi. Is is nem sniper diyor, biz neden buradayız? Ya abim bana ne oldu, bana ne oldu, bana ne oldu, bana ne oldu, bana ne oldu? Normalde ben parkur ustasıyımdır. Beni bilenler bilir. Hmm, bilenler bilir. Oh. Hayır. Ben yemeden bundan bundan çıkar. Ee. Tövbe bismillahirrahmanirrahim. E, e, dört, dört parkur. E, bir tane var daha bu. Dünyanın en zor bu. En zor bir, en zor bir, en dünyanın. Ben burada kalmıştım. Ben nereden geçeceğim lan? Acaba arkadaşlar misafir geldi. Demek ki videomuz buraya kadar. Arkadaşlar, arkadaşlar annemin sesini duyabilirsiniz ama sorun yok.
Tamam gelsin de.
Yok, değil mi lan? Değil mi lan?
Gelsin de sorayım bak.
Yok, varsa siz.
Fatih bisiklette şuraya çıkartıp babası diyor ki al yedikten versin.
Arkadaşlar benim bisikletim var, çok ağırdır.
Balkona diyor çıkar.
Şimdi aklıma gelmişten söyleyeyim abi, amına söyledi. Söyledi, söyledi, söyledi. Söyle, benim adım Şule'dir.
Beş milyar diyor bana para verdirdin daha böyle. Geçen indirdim de geçen bindi aşağıda. Ondan sonra bayağı bir bindirdi.
Herkese neden soruyorsun ha? Burada kişiler izliyor beni. Tabii hiçbir bokum izlemediği için rahatça konuşabilirim.
Sığınağa koyayım diyor. Ev yapacağım sana sığınağa koyayım diyor. Benim bakır leğenlerim var diyor.
Ha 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 ha.
Ovalar bir şeylerim var diyor. Var diyor.
Beni
Düğümlerim ne var diyor. Almış gitmişler diyor bakırlar diyor.
şey yani ben onu hiç oynamadım.
Sığınaya diyor kim aldıysa diyor bilmiyorum diyor.
Hayır, dolandırmaya başlayacağım.
Almış gitmişler diyor. Bakırlar diyor kaldırın almışlar.
Ben dolandırmayacağım. Ben dolandıracağım. O ne oğlum?
Ne doğum diyor. Hepsini de bayağı almış diyor.
Bu ne alaka lan?
Aşağıya çekmişler. Aşağıya koymadım. Balkona dedim. Balkona koyayım da bari göçün de balkona koyamam. Hepsi almış gitmişler diyor leğenlerimi şeylerimi.
Dıp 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 dıp.
Eee asansöre bin sekiz yüz dediğim gibi kimsenin haberi bile olmaz.
Ben
Nice yapacak? Çok şükür.
arkadaşlar bye. Görüşürüz. Bir tane like atarsanız çok sevinirim.
Sonrasında
Görüşürüz.